I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Hayabusa oynayacağız. Karşının pickleri gayet güzel oldu. Tam fight pick attılar. Bizim picklerimizde bir tık kanser oldu. Popol, Chou, Alice, Kagura, yani gayet kanser picklerimiz oldu. Rakip takımın birazcık psikolojisini bozacağız gibi duruyor ama onların pickleri de şu yönden iyi. Late'i de early'si de güçlü pickler. Her türlü hasarı çıkarabilecek, her türlü fight'ı kazanmaya yakın pickler. O yüzden bizim solo kill'ler çıkarmamız gerekiyor. Ee, sevindiğim nokta karşıda saf yok. Saf yok demek bizim Popol'umuzun, Chou'muzun güzel işler yapması demek. Hadi bakalım. Akdeniz bizim tarafımızda, güzel, onu alabiliriz. Karşıdaki Roger, O T P Roger. Çocuğu ne zaman görsem Roger oynuyor. Değişmiyor yani, fix Roger oynuyor. Hero'nun gücünü bayağı bir biliyordur. Güzel. Hem yeşili aldık hem Akdeniz'i aldık. Buradan tam kar halinde ayrılıyorum. Rotasyonumu tamamladıktan sonra fight'ı dahil olacağım. Mavi benim için önemli. Yapmayın öyle şeyler. Sakata gelmeyelim. Şimdi bir yerlerden Louis'nin sesini alıyorum diyecektim. Tam da Louis'yi gördük. Önümüzde. Güzel. Bence çıkalım oradan, toparlar orayı o. Çok güzel iki tane kill aldık. Hiç zorlamanın alemi yok. Freya ve Roger gelseydi oraya toparlardı çünkü. Şuna da bir çıtır hasar atayım dedim. Bir göz daha verelim. Nereye gider? Hareketlerine bakacağım Roger'ın. Buraya geliyor. Turtle'la oynayacaklar. Burada güzel bir oyun oynatmaları lazım bana. Tek başıma hiçbir şey yapamam. Khufra bana atlarsa eğer çok büyük sıkıntıya girerim. O yüzden birazcık yardıma ihtiyacım var. Gelen fokusu bana azaltabilirlerse.
Şimdi ultilersem orayı toparlarım. Güzel. Bir şey soracağım. Oradan biri ayrıldı. Nereye gitti o? Öldü mü? Ne oldu? Bir can bir adam vardı, birden yok oldu. Püf oldu böyle. Orada pozisyonu koklamam gerekiyordu. O yüzden bekledim. Bir girdim çıktım. Bir daha girdim çıktım. Öyle yapmasaydım, diğer öbür türlü direkt üstlerine gitseydim rahatlıkla beni keserlerdi. Böyle yerlerde suikastçı olarak pozisyonu koklayacaksınız. Bırakın savaşçılarınız ve tankımsı pikleriniz önden gitsin. Rakibin skill'lerini alsınlar, size sıkıntı çıkaracak. Kenardan izleyin. En doğru anda girin. Bu fight için daha sağlıklı olacaktır. Güzel, Akdeniz'i de hazırlamış bana. Çok iyi. Turtle'ımızı da aldık. Buraya kim geliyor? Buraya bir yabancılar gel... Hayda. Hayda. Kanserlik konusunda hiç sıkıntımız yok ya. <laughs> Bayağı bir. Popol zaten tek başına başlı başınca kanser ve karşımda Popol görmeyi gerçekten hiç sevmiyorum. Aşırı kanser ya. Güzel Alice. Hemen gideceğim oraya. Matilda'yı düşürmek istiyorum. Yukarıya oynadık. Turtle da aldık oradan. Şimdi içinde bir tane gölge bırakıp oyun yaparsam çok güzel. Tam da bundan bahsediyordum. İçinde gölgemi bırakıp ulti atıyorum. Adamın canı bayağı bir az kalıyor. Sonra fiske veya kaçma skillini kullanıyor. Ultimden kaçabildiğini sanıp o ara bilmiyor ki içinde gölgem var. Ve gölgeme gittiğimde işi bitmiş oluyor. Bunu her yaptığımda açıklıyorum. Siz de yapın, siz de öğrenin diye. Zaten bildiğiniz bir şeydir diye tahmin ediyorum. Güzel. Karşınızda Khufra varken, Hayabusa oynuyorken gölgeyi attığınızda biraz bekleyin gölgeye gitmeden önce. Adamın içinde gölgeniz varsa hani birazcık oynayın, zaten o dalgınlığına gelip bir yer bir şey yapacak, topa dönüşecek. Dönüştükten sonra direkt basabilirsiniz. Gölgeye gidebilirsiniz. Tarzda bir akıl oyunu yapabilirsiniz.
Öbür türlü direkt gittiğiniz zaman şey yapıyorlar. Counter'lıyorlar. Diğer gölgeler arası geçilmiyor. Ay nasıl çaldırdım ben onu? Pardon. Pençe bir pençeye bile gitme dedim ya elim ya. Odaklanamadım o sıra. Güzel. Nice oğlum. Bu maç hiç ölmemeye çalışacağım. Hadi bakalım. Sıfır. Ölüm sıfır abi. Öldürme inşallah yirmilerde. Onları da geçse yeterli. Ölme sıfır. Farm durumunda nasılız acaba? Farm'a da bakmadım pek. Hiç bakmaya gerek bile yok. Bayağı bir öndeyiz. Sadece shutdown vermememiz lazım. Kimlerde var? Bende var. Kagu şey... Kagura'da var mı bilmiyorum. Ama Popol'da da var. Bizimkiler Loi'nin yaşamına son veriyor galiba. Uçan çuğ saldırısı gerçekleşti orada. <laughs> Ya kardeşim sen nereye gidiyorsan o da oraya geliyor. Bunu direkt ultileyeceğim, ultileyeceğim. Gitmedi. Oo, ne oldu bana? Adamın hasarı delay'li geldi sanki sonradan. Vallahi bak şu an ne bileyim öne geçince bir <laughs> ciddiyetim azaldı niyeyse. Şımarmaya başladım. Sakin ol Salvatore. Şımarmayacağız. Şımarınca kötü şeyler oluyor. Maçı satıyoruz. Veya failliyoruz. Full odak. Aha. Kim var? Ay Kufra varmış. Bir tane vurdu mu güzel. Aha. Eve geldi bizim. Bizim eve geldi, bizim eve.
Benim kurt vahşi bu uysal demiş. Arkadan girip o fireyi çıkarmam yok mu?
Ult is not ready.
Sanki bir gölge şurikenle bir yarı can indiririz gibime geliyor.
Ult is ready.
Reis ya bastı ultiyi.
Mega kill! Shut down! Shut down! Your team destroyed a turret!
Eee kankam bak ben şımarıyordum, ben şımarmayı <laughs> kestim. Siz de şımarmayın. Şımarınca ucu kötü yerlere bağlıyım. Bu arada neden umutsuzluk gittik biz? Tamam hadi challenge olsun o zaman. Hadi bakalım. Umutsuzluk devam. Full umutsuzluk Hayabusa. Oynat bakalım. Eğer ki negatif bir durum görürsem vallahi satarım hepsini.
An ally has been slain. Legendary! An enemy has been
Ne oldu kardeşim, gittiniz, gittim sandınız değil mi? He, ben takımımı satar mıyım lan? Onlar beni satar ama ben satmam.
Your team destroyed a turret!
Çünkü ben bir çok fazla satılan tank oyuncusuyum. Çok fazla satıldığım için satma huyum yoktur.
Your team destroyed a turret.
Gelin geri, şımarmayalım.
Attack the Lord.
Vallahi ne kadar çıkabilirsem, düşünce full umutsuzluk çıkmak. İcraata baktığımızda kaç tane olursa artık. on iki yazayım da. Garanti olsun ya. Şimdi bu Lord'da eritecekler falan fişman.
Okay.
Hiç gerek yok. İki tane umutsuzluğumuz oldu. Üçüncüyü çıkıyoruz. Farmlayalım. Şu gelen farmı da iteyim ben. Nasıl olacak cidden merak ediyorum. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Hasarımız güzel yani. Koydum mu böyle gölge şurikeni.
Your team destroyed a turret.
Adam yamuluyor.
Launch attack.
Alsın çocuk adam. Buff'lı Alice güzel oluyor ya Alice. Ben de Alice oynadığımda buff aldığımda sanki bir tık daha rahat hissedebiliyorum kendimi.
Ult is ready.
Fiske mi attı o?
Attack the Lord.
Gelin Lord'a.
Attack the Lord.
Bait atarsak, bait atıp bir anda adamlara dönersek daha iyi olur aslında.
Baitleyin bakalım. Aha geliyorlar. Hani nereye geliyor? Nereye geliyor? Buraya mı? Burada mısın? Hangini yolladınız buraya? Baitleyin dedim. Bizimkiler Lord'u falan deşmiş.
Ally has slain Lord.
Ya o maviyi de aldınız. Ben şimdi mavisiz dımdızlak kaldım bu hayatta. Ne yapacağım? Midi itmeyelim. Üçüncü umutsuzluğu buradan tamamlayacağız. Umutsuzluk da ne kadar cool bir hareket şey ya, item. Yemyeşil böyle en pahalı item.
Killing spree.
Kardeşim en pahalı item var ya. Heh, işte ondan bende üç tane var.
Enemy has been slain.
Oy! <laughs> Ne oldu bana?
Enemy has been slain. Mega kill.
Hop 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 hop. Zım. Bitti.
Team destroyed a turret.
üç tane çıkabildik. Ne yapalım? Gücümüz buna yetti moruk. Bizim maaşımız bu kadar. üç umutsuzluklu tek atan Hayabusa, vay be.
Victory!
M V P de almamışız. Biraz fantastik oldu, ne bileyim. Öne geçtik madem dedim. Boş boş olacağını üç tane umutsuzluk bari çıkayım dedim. Yani kısa bir maç oldu. Bir maç daha çekmeye çalışacağım. Yarın çok işim var. Erken kalkacağım. beşte kalkacağım. Ee, uyuyakalmazsam çekebilirim. Eğer uyuyakalırsam çekemem. Neyse bakalım, <laughs> hayırlısı. Şimdiden teşekkürler izlediğiniz için.